Hepinize selamlar, nasılsınız? Hepinize merhabalar, merhaba YouTube, merhaba TikTok ve merhaba Instagram. Biliyorsunuz ki bugün doğum günüm, doğum günüm özel bir canlı yayın açmak istedim. Doğum günümü beraber kutlamak istedim sizlerle. Merhaba Instagram, şu an Instagram'da bayağı kalabalığız. Öncelikle çok teşekkür ederim. Sabahtan beri o kadar güzel mesajlar atıyorsunuz ki doğum günümle alakalı. İyi ki varsınız. TikTok sizi de görüyorum. Bir yandan iyi ki varsınız gerçekten. Sabahtan beri o kadar güzel yorumlar, o kadar e, hoş mesajlar aldım ki çok teşekkür ederim. Sizleri çok ama çok seviyorum. Bir yandan şu an web sitemizde yüzde on beş indirim var. Tüm ürünlerde doğum günüm özel, aklınızda bulunsun. Teşekkürler hediyeler ve güzel yorumlar için. Selam YouTube. YouTube'da kalabalıklaştık hemen. Allah doğum günü kutlu olsun. Doğum günü kutlu olsun. Bora Tarot. Elay. Ela. Teşekkürler Nursel. Teşekkürler. Duru teşekkür ederim. Merve Öztürk. Abla doğum günü kutlu olsun. Teşekkür ederim. Çağan doğum günü kutlu olsun demiş. Te- te- teşekkür ederim Çağan. İyi ki doğdun abla Aysel. Teşekkürler. Ee, TikTok'ta kimler demiş? Ahver Sılfar doğum günü kutlu olsun. Teşekkür ederim. Duman. Ee, teşekkür ederim güzel dilekler için. Kübra Perim teşekkür ederim güzel yorumun için. Instagram'da Gülsen Berra teşekkür ederim. Nehir Yılmazay teşekkürler. Hepinize teşekkür ederim. Güzel dilekleriniz için, güzel yorumlarınız için. Dediğim gibi şu an web sitemizde tüm ürünlerde yüzde on beş indirim var. Doğum günüme özel kısa süreli bir indirim yapmış bulundum. Bu arada arkadaşlar otel bana, kaldığım otel bana doğum günüme özel parfüm hediye etti. A S M R yapalım mı? Şimdi. Abla doğum günü kutlu olsun. Teşekkür ederim. Ee, Instagram'da Tuana Tanrıver teşekkür ederim. Kokusu bayağı güzel benziyor. Öylesine bir teşekkür ederim. Hediyenin için şimdi. Oh. Bu arada kokusu efsane arkadaşlar. Durun. Eren Efe teşekkür ederim.
İyi ki doğdun yazmış. Sonrasında bana hakaretli bir şey yazmış. Ve ben teşekkür ediyorum çocuğa. Kutladığı için doğum günümü. Aa! Bana çocuk hakaret etmiş. Şöyle teşekkür ediyorum. Doğum günümü kutladığın için falan yapıyorum. Ulan terbiyesiz, niye bana hakaret ediyorsun? Utanmaz. Püh. Aylin teşekkür ederim hediye için. Ee, Kosa Elif'a teşekkür ederim. Kuan Minax teşekkür ederim. Pelin teşekkürler. Arkadaşlar hepinize çok teşekkür ederim. Umarım tüm pozitif enerjiler, tüm güzel enerjiler sizleri bulur. Umarım yeni yaşımda sizlere daha güzel içerikler üretebilirim. Daha güzel doğal taşların şifasından bahsedebilirim. Doğum günüm özellikle bu arada yüzde on beş indirimimiz devam ediyor. Aklınızda bulunsun. Aylin teşekkürler hediyeler için. Ee, Pelin Doğan teşekkür ederim. Ee, <clears throat> Elif Nur teşekkür ederim. Ay, o kadar güzel mesajlar alıyorum ki sizden şu an chatlerde. Çok teşekkür ederim. Çok hoşsunuz. Çok gerçekten çok mutlu ediyor insanı böyle güzel yorumlar almak. Ee, sana hediye aldım yakın ama arkadaşlar galiba bu arada Periler bana hediye almış. Yusuf, şimdi şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Biliyorsunuz ki Yusuf benim erkek arkadaşım. Periler de fanlara verilen isim. E, neyse işte. Allah. Periler yani fanlar bana hediye almış galiba. Yusuf'a soruyorum ya diyorum sen perilerle konuştun mu? Yok diyor. Sana sürpriz yapacağız. Ya diyorum söyle. Bana hediye mi aldınız? Ne oluyor? Yok diyor sana sürpriz yapacağız. Yok sana sürpriz yapacağım ben. Yani söyle, niye söylemiyorsun ki yani? Niye paylaşmıyorsun? Yok diyor sürpriz. Bekleyeceksin. Peki diyorum ne zaman alacağım ben bu sürprizi? İstanbul'a döndüğümde. Şu an Antalya'dayım, bilenler biliyordur. Ve çarşamba günü İstanbul'a dönüyor olacağım. Belki o da emin değilim. Hani anca o zaman hediyeyi görebileceğim ama çok merak ediyorum. Perilerimin yani fanlarımın bana ne aldığını çok merak ediyorum. E, te- e, teşekkür ederim Duru. Teşekkür ederim Meryem Can. Teşekkür ederim Masal. Hemen şöyle bir kalp yapmak istiyorum. Önce Instagram'a, en son YouTube'a kalp yapıyor olacağım. Sıra TikTok'ta. Ve son olarak YouTube. Bir dakika. Benim memleketim. Şimdi şunu şarja koymak istiyorum. Ben bunu nasıl şarja koyacağım? İnanın hiçbir fikrim yok. Az kalsın parfümü kırıyordum. Yani çok kötü şekilde. Az kalsın parfüm gidiyordu arkadaşlar.
Arkadaşlar Allah. Evet, TikTok düştü. Geldim. Geldim. Arkadaşlar bu arada ben doğum günümü full vlogladım. Full vlog çektim. Burada işte otelde alakart yaptım. Onu yaptım. Her şeyi vlogladım. Her şeyi vlogladım. Her şeyi vid- vid- videoya aldım. Anlatamam. O kadar çok video çektim ki size. Çünkü çok fazla mesaj geliyor. Abla vlog çek. Herkes vlog çekiyor. Sen de vlog çek. Sen niye vlog çekmiyorsun? Ama artık ben vlog çekmeye başlayacağım. Bu arada birazdan canlı yayını bitiriyor olacağım. Niye peki canlı yayını bitiriyor olacağım arkadaşlar? Çünkü zaten geçen hafta açıklamıştım. Bu hafta canlı yayınların olmayacağını açıklamıştım. Bu hafta e, çarşamba TikTok'a canlı yayın yapmadık. Bir tek şu an cuma doğum günüm olduğu için Instagram'a geldim. Pazar YouTube'da canlı olmayacak. Ancak bundan sonra canlı yayın devam edecek. Şimdi doğum günü haftam. Ya tatildeyim. E, bir hafta bir tatil yapalım canım. Ama çok güzel fotoğraf videolar çekildim. Bunların hepsi vlog olarak zamanla gelecek. Parasailing yaptım yani böyle bir balonla tekneye sizi bağlıyorlar arkadaşlar. İple sizi tekneye bağlıyorlar. O ipi böyle zamanla bırakıyorlar. Siz balonla havaya kalkıyorsunuz. Ve balonla metrelerce yukarıda bir elli altmış metre belki de yüz metre en az yukarı çıkıyorsunuz. Ve tekne sizi alttan sürüyor. İple tekneye bağlısınız böyle. Siz uç, uçuyorsunuz paraşütle. Tekneye bağlı sizin vücudunuzu tutan ip. O tekne ilerledikçe siz oraya doğru ilerliyorsunuz falan. Böyle çok değişik bir şey parasailing yaptım. Oradan çok güzel bir içerik var. Abla Nuri'nin videosunu görüyorum. Arkadaşlar evet Nuri'nin videosunu görüyorum. Çok fazla soruyorsunuz. Nuri senin videosuna <laughs> koymuş diye. Yani <laughs> ben Nuri ile tartışmadım ki bilmiyorum. <laughs> Aramızda bir şakalaşma döndü. Bilmiyorum. Tar- tartışamam emin değilim. Bu arada arkadaşlar şu an e, YouTube'da çok garip gözüküyorum. Şu an YouTube'da çok garip gözüküyorum. Çünkü YouTube'da babamın telefonundan YouTube'a girdim. <laughs> Bu yüzden şu an YouTube'da çok garip bir renkte gözüküyorum. Şu an YouTube'da bakın mesela bu üzerimdeki arkadaşlar pembe. Ve hafif bir pembe değil mi? Mesela bunu şu an Instagram inanılmaz. Instagram'ın kamerası efsane. Instagram'dan şu inanılmaz pes pembe. Hani gerçekte olduğu gibi gözüküyor. TikTok'ta biraz açık gözüküyor. TikTok evet. Oha bir dakika. Platformlar arasında kamerayı şu an kıyaslayabiliyorum. Evet.
Hiç efekt yok arkadaşlar. Um, bir dakika. Instagram'da daha şöyle şimdi, şimdi şöyle söyleyeyim. Instagram'da daha koyu gözüküyorum. Şu an aslında birazcık yani yandım, esmerleştim. Tatildeyim Antalya sıcağında. Şu an Instagram'da olduğum ten renginde gözüküyorum ama TikTok'ta daha açık gözüküyorum. Daha açık renkli gözüküyorum ten olarak. Daha beyaz gözüküyorum. Mesela şu an Instagram'da gayet esmerim yani. Şu an tatildeyim, yanmışım. Instagram'da gayet esmerim. Üzerimde gayet pembe ama TikTok'ta daha beyaz gözüküyorum ve hiç efekt yok. Sıfır efekt. Ama TikTok'ta daha beyaz gözüküyorum. Elbisemin rengi de daha beyaz gözüküyor. Ne kadar garip. Ulan acaba TikTok bizi beyazlaştırıyor mu? Arkadaşlar bu arada doğum günümle alakalı çok güzel videolar gelecek. Çok güzel fotoğraflar gelecek. Aklınızda bulunsun. Bu arada çekilişimiz var. Instagram'dan çekilişi paylaştım. YouTube ve TikTok'ta paylaşmadım. Paylaşacağım çekiliş var. Efsane bir çekiliş sizi bekliyor olacak. Teşekkür ederim herkese güzel mesajları ve güzel yorumları için. Çok teşekkür ederim. Dediğim gibi umarım yeni yaşıma tüm pozitif enerjiler beni bulur. Bir dakika rica ederim hepinizden. Arkadaşlar aynen üç telefondan canlıyım ya, bunu ölümsüzleştirmek istiyorum. Bu an ölümsüz olsun istiyorum. Bu yüzden bu anı bir yandan babama kamerayla çektireceğim. Babama diyeceğim ki baba beni kamerayla çeker misin? Allah bir başkadır benim memleketim. Şu an bir başkadır benim memleketim çalıyor. La lay lay la la lay. Bekleyin baba söyleyeceğim beni çeksin. Baba ben şu an canlıyım. Beni canlıyken çeker misin? Üç telefona canlıyım aynı anda. Sen
O evde sen vardın çünkü Fatih konuşturma beni Allah aşkına.
başlamıştır. Şu an aynı anda üç platformda canlıyım. Şöyle bakalım şimdi. Burada Instagram'da canlıyız burada. Burada TikTok'ta canlıyım. Burada ise YouTube'da canlıyım.
Senden izin mi alacağım?
Baba birazcık da yaklaşıp çeker misin?
Davetlerinde
<laughs>
Ya ben teyzemi yeni kaybettim zaten. Canım burnumda. Üstüme gelme, seni hiç çekemem şu an.
Vay.
Seninle uğraşamam. Ayrıca birkaç saatliğine hevesle bakabilirsin de yani. Bunda hiçbir problem yok.
Ben de gözüküyorum yani.
Evet. <laughs> Teşekkür ederim baba. <laughs> Bakayım videoya.
Bak bak.
Sen kiminle ilgilen?
Evet, babamın kameramanlığını hemen kontrol ediyoruz arkadaşlar.
Tek derdin herhalde benim evli olmam. Başka bir derdin yok.
Ben doğuştan kameramanım.
Evet.
Ben kalkıyorum şimdi.
Ama kamera birazcık pis.
Biraz blurledi değil mi? Ha, biraz bir tane daha çekeyim.
O zaman baba sen şuradan şuradan gelir misin? Şuradan gelip sonra bu tarafı çeker misin?
Tabii. Buradan geliyorum.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi babama zor kameramanlık yaptırıyorum. Şuradan gelir misin? Başlattık mı videoyu? Şu an aynı anda üç platformda canlıyım. Instagram, TikTok ve YouTube. Aa!
Merhaba Abdullah Bey, iyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız? Ee, eğer müsaitseniz ben sizinle bir görüşmek istiyorum.
Vay.
Konularla.
<laughs>
<laughs> Teşekkür ederim.
Şirketin orada bir kafeye geleyim, orada görüşelim, olur mu?
Tamam.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Arkadaşlar babamın kameramanlık yeteneklerini görüyorsunuz.
Tamamdır, görüşmek üzere.
Olmuş mu?
Evet, teşekkür ederim.
Yani.
Çok çok güzel olmuş. <laughs> Film Kızılcık Şerbeti. <laughs> Arkadaşlar annem Kızılcık Şerbeti izliyor, evet. <laughs> Ben doğum günümde annem Kızılcık Şerbeti izliyor. Arkadaşlar ben ufaktan kaçıyorum. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Güzel ve keyifli bir canlı yayın oldu. Ee, ne? Ay bir an çok kötü bir şey oldu sandım. Arkadaşlar herkes kozmetik markamın ne olduğunu, herkes kozmetik markasını soruyor. Hazır tüm üç platformda buradayken açıklıyorum. Arkadaşlar kozmetik markası çıkacak. Çok yakında, çok az kaldı. Kozmetik markası geliyor. Bomba gibi geliyor kozmetik markası. Bomba gibi geliyor. Yani gerçekten pazarlamasıyla, ürün kalitesiyle, marka misyonuyla, marka enerjisiyle çok daha farklı bir bakış açısı Türkiye'yi bekliyor ve gerçekten e, çok profesyonel bir ürün olacak. Çok kaliteli bir ürün olacak. Bakış açısı, e, ürün kalitesi, yani Sephora'ya taş çıkartacak bir ürün olacak, öyle söyleyeyim. Sephora markalarıyla yarışır seviyede bir ürün olacak. Yani e, çok üst kalite ve e, üst bir kesime hitap eden bir ürün olacak. Ürün kalitesi, ürün vizyonu, marka vizyonu, marka hedefi, marka amacı, markanın sahip olduğu tüm değerler e, çok daha elitist, çok daha e, doğal, çok daha aynı doğal taşlarımız gibi çok daha doğal, çok daha az içerikli. Bir yandan dudağa sürdükçe e, dudağınıza bakım yapacak bir ürün olacak. Yani biliyorsunuz normal sürdüğümüz rujlar arkadaşlar maalesef dudakları kurulatıyor yani dudaklar. Aslında şöyle söyleyeyim arkadaşlar. E, bilmeyen varsa ben iki yıl olacak. Bakın neredeyse iki yıl olacak. Bir buçuk yıldır bu markayla uğraşıyorum. Ve bu markayla uğraştığım süreçte şunu fark ettim. E, mesela hani şey oluyor ya, biz dudağımıza nemlendirici sürüyoruz ya. Aslında onların içerikleri o kadar kötü ki piyasadaki birkaç ürün harici, bakın piyasadaki birkaç ürün harici çoğu dudak nemlendiricisinin içi o kadar kötü ki anlatamam size. Yani onu bırak dudağına sürmeyi, hani berbat. Ne diyeceğimi bilemedim. O kadar kötü ki çoğu ürünün içeriği ve o kadar pahalı fiyatlara satıyorlar ki size. Yani o ürünleri dudağa sürdükçe aslında dudağı kurulaştırıyor, dudağa zarar veriyor. Ama işte markanın adı altında size bunları kakalıyorlar. Siz de bilmediğiniz için alıyorsunuz. O kadar saf, o kadar özlediğimiz, o kadar e, özlediğimiz doğallıktan yana olacak. Yani o dolgular, e, ağır photoshoplu mankenler, bunlar olmayacak. Doğal olacak. En doğal halimiz, en güzel halimiz bir marka olacak. Sadece, sadece bu dudak ürünü olmayacak. Başlangıçta sadece dudakla girmeyi planlıyorum. Ancak sonrasında parfüm özellikle olacak. Parfüm olacak. Oje olacak. Allık olacak. Farklı farklı ürünler geliyor olacak. O zaman ufaktan kapatıyorum kendinize. Çok ama çok iyi bakın. yirmi dakikadır canlıyız. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. İyi ki varsınız. Sizleri çok ama çok seviyorum. O zaman ilk önce ilk önce YouTube'a bye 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 diyorum. Bye bye YouTube. Sizleri çok seviyorum. Elifsu Cosmetics, kozmetik markam yakında satışta ve şu an tüm ürünlerde yüzde on beş indirim var. Kaçırmayın derim. Seviyorsun YouTube. Abone değilsen abone ol.